Paşa.
Bu kaç aylık abi?
Gel.
Arkadaşlar herkese merhaba. Berkay ile birlikte Tandır Köyü'ne geldik. Berkay pazarda bir tane kurbanlık sattı. Kurbanlık dana. elli beş bin T L arkadaşlar. Şimdi hayvanı indireceğiz alan adamın çiftliğine.
Abi neredesin abi? Nereye indireceğiz? Nereye indireceğiz? Gel. Dana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. El salla. Arkadaş nerede? Ha? Bizim arkadaş. Köpekler de geçemedi sanki.
Yok lan.
Abi mı? Abi. Senin ismin Zazibe miydi? He? Senin bir inek vardı değil mi?
Ha?
Zazi neydi ya? Azize miydi? İnek, inek. Var diye bir isim koymuşsun ya. Neyse.
elli beş bin T L'ye satıldı arkadaşlar. Abi hayırlı olsun.
Tamam tamam.
Kuyruğunu gel, kuyruğunu gel.
Yani
Nereye?
şöyle götürelim.
Oğlum bak amına koyayım. Buna yol.
Bana hiçbir şey vermeyin ha.
Bir şey vermeyin ha.
Kime? Niye?
Kız geldi.
Kız mı geldi?
Yok. Kız geldi kızı. Soğan vermeliler, yemem vermeliler bir kısa. Anladın mı?
Akşam ver akşam.
Ama var var orada.
Yonca var mı yonca? Yonca şimdi ver. Şimdi ver.
Abi satılık mı yandakiler?
Yok yok.
Çiftlik boşmuştu senin.
Evet.
Sürüye gidiyor sürüye.
Süre gitti hayır.
E gelecekler mi buraya hayvanlar tekrar?
Ha geliyor.
Yayılıma çıkıyor.
Hı,
Kaç tane var abi hayvan?
altmış yetmiş hayvan var.
Hay maşallah.
Paşa'ya bak. Paşa.
Vay, bu kaç aylık abi?
Üç aylık.
Hay maşallah.
Orada gel, gel oğlum gel, gel.
Tam paşa.
Gel, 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 gel.
Paşa gel.
Gel, gel.
Kantar çalışıyor mu?
Çalışıyor mu diye nasıl bir bakayım.
Ne yapacaksın kantar?
Danayı da açacağız.
Çalışıyor mu, şarjı biten varsa bilmiyorum.
Bak bakalım bir.
Arkadaşlar getirdiğimiz danayı tartacağız. Kantar varmış bu çiftlikte.
Gel.
Evet.
Gel. Gel oğlum.
Gel, gel.
Arkadaşlar siz de tahmin yapın. Kurbanlık dana.
Dur bekle.
Ya ben çek etme.
Gel.
Kapatmalı.
Nerede şey?
Dur hadi.
Aşağıdaymış. Tartmadı.
Dur bunu sokacağız, geri çıkaracağız.
dört yüz yedi yazıyordu ama.
Hı?
dört yüz yedi yazıyordu ilk çıkardığında.
Dört yedi kadar önemli. Geç.
Bir hayırlı hayırlı.
Çık. Haydi Tosun.
İn.
İndir kanka bacağını.
Ayağını çek.
Çakal.
Gel. Gel.
Hadi oğlum. Hadi.
Gel.
Haydi. Aferin.
dört yüz.
dört yüz on iki kilogram.
Hmm.
Geç hadi oğlum. Geç.
iki yüz kolay eti var da.
iki yüz kilo eti var. iki yüz yirmi kilo bence. Randıman yüksek. Gel. Gel gel. Bu açık olsa açıkta var ya çok güzel olur.
dört yüz on kilo falan. Tamam öyle.
Eyvallah. Arkadaşlar burası ağaçların içinde, tepede.
Ha bir şeyler ikram edeyim içeri.
Çok güzel bir köy. Hayvanları buradan yayılıma çıkıyormuş. Öyle püfür püfür de esiyor. Ormanın içinde. İlk defa geldim ben de buraya. Güzel bir köymüş. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Deli bir tane inek var deli.
Sürekli böyle gezeceğiz kurbana kadar inşallah.
Buzağısız al. Hatırlamıyor musun sen onu?
İstediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Amcamla geldik aldık ya. Azize mi koydun ismini? Öyle bir şey koyduydun.
Anneme uzat, Cahide.
Ha Cahide.
Agam hayırlı işler.
He he
Cahide.
Evet evet.
he.
Hadi görüşürüz.
Cahide. Yap.
Nasıl okul ile?
Onu sattık. O zaman sattık. Cahide. Doğru diyorsun.
Zahide. Zahide mi kalır? Berkay onu ertesi gün satmıştır.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz, hayırlı işler. Köpekler çok kabadayı. At da var bak orada.
Attım var. Oo. Bura güzel bir çiftlikmiş.